Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugüne kadar oyun videoları yükledim. Futbol Menajer, eski deyimiyle FIFA gibi. Aslında bunları yüklerken her zaman bir maç yorumu da eklemek istemiştim ama zamanım olmadı. Şimdi buna Galatasaray Samsun maçıyla başlıyorum. Fener ve Beşiktaş'ı da yapacağım. Bu arada sadece Galatasaray değil. Ya 3 büyüklere, potada olan takımları yorumlayacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Şimdi Galatasaray Samsun maçına yani her zaman Rams Park'taki gibi nasıl başlaması gerekiyorsa öyle başladı Galatasaray. Zaten 3. dakikada da golü attık. Ama alışa gelmiş bir taktikten vazgeçildi. 4-2 3-1. Hani kanatlar daha çok ileride, geriye çok gelmiyordu. Geliyordu da gelmiyordu yani o kadar son çizgiye kadar. Mesela Yunus'a bir bakıyoruz. Bizim kalenin yanında. Hani daha çok içeride oynuyor, ileride ama tam bir kanat oyuncusu gibi de değil. Aslında orada kaymalar oluyor. Yani Mertens aslında orada MO savunma tarafında MO'ya geçerken merkez orta sahaya Yunus Osimhen'in arkasına geçiyor. Szalai zaten forvet gibi oynadı. Çok gezgin oynadı. Neyse, buralar biraz taktiksel bilgi. Şimdi maçın başında aslında Sanchez zaten dünyanın en iyi stoperi falan galiba. Hani Sanchez orada çok güzel bir maçın daha ilk dakikalarıydı. 50. saniye falan Samsun atağa çıkıyordu. 1. dakikasıydı ya da. Samsun atağa çıkarken Sanchez orada hemen offside tuzağı yaptı. Hani bu gibi, yani maç izlerken belki buna farkına varamıyorsunuz ama ya orada Sanchez onu yapmasa belki de ilk dakika Galatasaray gol yiyecekti Beşiktaş maçındaki gibi. Hani ilk dakikada yenilen goller her zaman çok dönülmesi zordur. Maça adaptasyonun bozulur, her şeyin bozulur. Yapamazsın. Hani Jakobs bek gibi oynamadı. Savunma tarafında top Samsunspor'dayken Jakobs üçlüydü. Abdülkerim orta stoper, sağ stoper Sanchez. Hatta taçları bile Sanchez kullandı. Yani ben zaten buna çok karşıyım, Sanchez'in taç kullanmasına, çünkü geride eksik kalıyoruz. Ama tabii mesela hücum yaparken de tam tersi. Jakobs kanada iniyor. Çizgiye iniyor. Sanchez sağa kayıyor. Abdülkerim'le Sanchez'in ortasına, Abdülkerim de sola kayıyor. Sol stoper, sağ stoper, ortasına Torreira veya Sara giriyor. Şimdi Üçlü bir anda değişiyor orada. Jakobs, Abdülkerim, Sanchez üçlü oynarken hücum yapar, savunma yaparken bu şekilde, hücum yaparken de Abdülkerim, Torreira, Sanchez oluyor. Barış, Yunus ileride. Yunus, Barış ileride. Kanat hücumu. Yunus içeri giriyor. Mertens'in yerine Mertens, Sara ikili oluyor. Hani Jakobs da çizgiye inmiş oluyor. Hani orada aslında Jakobs'a çok yük biniyor. Belki de o yüzden sakatlandı maçta. Bunu tabii ki de bilemeyiz. Ama bu kaymalar, bu üçgen sürekli bir üçgen halinde orada. Mesela Muslera ile başlıyor Galatasaray. Torreira ile oynuyor. Sanchez, Torreira, Sara. Mertens ya da Sara yerine. Öbür tarafa geliyorsun. Torreira, Abdülkerim, Jakobs veya Sara ya da Mertens. Hep bir üçgen. Sonra oradan çıkıyor Torreira, Sara, Mertens üçgeni. Oradan çıkıyor Torreira ileri geliyor. Takım ileri çıkıyor. Sara, Mertens, Yunus üçgeni. Hani onun da bir tık ilerisi Yunus, Szalai, Osimhen üçgeni. Sağ taraf da aynı şekilde Barış, Mertens, Szalai üçgeni. Sürekli bir üçgen. Hani bu üçgeni zaten yapamazsan bu taktik başarılı olmaz. Çok zor bir taktik. Takım alışmadı. Aslında risk bu taktikle devam etmek ama yapacak başka bir şey yok. Çünkü ya tüm takımlar da öğrendi Galatasaray'ın zaten ne oynadığını. Daha sonra notlarıma bakıyorum bu arada. Daha sonra Jakobs, Barış. Mesela orada Jakobs'la Barış bir de Yunus, bu üçlüye inanılmaz bir yük biniyor. Hani çok ileri ve geri yapmak zorundalar. Orada Szalai yerine Icardi oynuyordu daha önce. Hani Icardi kanada iniyordu bazen çizgiye, sola atıyordu kendisini. Osimhen orta tarafa geçiyordu. Mertens Osimhen'in öbür tarafına, sağ arkasına geçiyordu. Barış ileride kalıyordu. Yine bir üçgen. Hani bu üçgenler futbolda belki kağıt üstünde de etkili ama gerçekte uygulandığı zaman çok tehlikeli. Bu üçgeni zaten yapamazsan takım pas yapamaz. Hani o geçiş oyununu yapamazsın. Daha sonra nereye gelelim? Yunus. Yunus'un o iç forvet gibi, forvet arkası gibi oynaması çok etkili. Ama Yunus sürekli orada birebir birebire giriyor. Çalım atmaya çalışıyor. Bak atsın. Yunus çalım at. Birebirini yap ama pas atman gerektiği yerde de pasını at. Yani 3-4 tane top yedin mesela.
Orada Barış'a pas verebilirdi. Mertens'e, Osimhen'e, Salah'e. Orada birebir yapmayı denedi. Bak kaç maçtır gol atıyor. Dener. Ama yani pas vermen gerektiği yerde o pası ver ki biz skoru elde edelim. Galatasaray skoru elde etsin. Yoksa hiçbir yere varamayız. Ya o kaptırdığın toplar gol olsa, ya maç 0-0. O kaptırdığın toplar gol olsa bambaşka bir yerde olacak oyun. Torreira'nın ilk yarı bir penaltısı var. Yaptığı bir penaltı var. Hakem bunu vermeliydi. Hani maç Galatasaray 1-0 önde, tamam Galatasaray iyi oynuyor. Samsun çok atak yapmadı, böyle geçişlerde savunmaya arkaya yaslanıp geçişlerde pozisyon bulmaya çalışıyor. Zaten yani büyük takımlara karşı başka türlü bir pozisyon bulamazsın. Yani mecbur geçiş oyunu, defans yapacaksın. Orada mentaliteni, zekanı iyi kullanacaksın. Sonra yorulmamış gibi aslında orada aktif dinlenme yapıp sonra birden atak. Zaten Samsun buna alışkın, hızlı. Hızlı oyuncuları var. Holse. Ya Holse biraz daha iyi olsa zaten bir Trabzon'da da oynayabilecek bir kapasitesi var Holse'nin. Ayağı çok iyi. Biraz beyni problemli. Ya onunla Holse ile birebir çalışacaksın yani. Bir teknik direktörsen o Holse'ye işleyeceksin sürekli. Ya başka türlü Holse olmaz. Yoksa ayağı 10 numara zaten. Anlatabiliyor muyum? Daha sonrasında Sanchez'in başında da söylemiştim videonun. Sanchez'in taç kullanmaması lazım. Yani Okan Hocam, Sanchez'e taç kullandırtma. Sanchez kötü kullandığı için demiyorum. Sanchez orada taç kullandığı zaman Torreira Abdülkerim'in yanına kayıyor. Yine üçlüye dönüyoruz. Jakobs Abdülkerim'in öbür tarafına, soluna kayıyor. Torreira sağına kayıyor. Tamam, yine orada üçlü var. Ama orada Sanchez'i kaybediyoruz. Hani orada Sanchez'i kaybetmememiz gerekiyor. Savunma bakımında. Çünkü taç uzun oynar. Sonra biri alır, ileri atar uzun topu. Orada eksik yakalanır. Torreira topu indiremez, kafa topu. Topu kesemez. Topu keser. Yani yanlış anlaşılmasın söyledim. Topu keser. Ama bir Sanchez gibi sert müdahale yapamaz. Sert müdahale yaptığında görüyoruz. Penaltı var. Samsun'a çalınmayan bir penaltı var. Yani hakem o penaltıyı verecek. Öyle bir şey yok yani. Kimsenin hakkını yemeyecek. Orada o penaltıyı vermesi gerekiyordu. Jakobs tamam sakatlandı. İkinci yarı oyuna devam edemedi ama ilk 20 dakika oyunda yok. Jakobs yok yani. Demek ki Jakobs'u sezon sonu almamamız gerekiyor.
Yani Jakobs da değil bence. Bir de 9 milyon euro, 10 milyon euroyu aşıyor vereceğimiz para. Bence 10 milyonluk bir oyuncu değil Jakobs. Jakobs kötü değil. İyi. Ama yani Galatasaray standardında mı? Hani orada Köln vardı. Kiralık gitti, geri gelecek. Yani Köln neyi veremedi Jakobs'un verdiğini? Yani Köln geçen sene iyiydi. Bu sene başı kötüydü. Hemen gönderildi. Bunu da biz aldık. Bunu da yönetim beğendi, aldı, getirdi takıma. Böyle böyle şeyler. Ya 17. dakikada Samsun'a verilmeyen bir sarı kart var. 20. dakika Torreira'nınki net faul, net penaltı. Bunun altını çiziyorum. <clears throat> Daha sonrasında üçlü savunmada hücuma çıkarken pas opsiyonlarında bir sıkıntı var. O üçgenleri kuruyorsun, güzel ama ya oyun bir yerde seni uzun topa itiyor. Bunun tabii Samsun'un da etkisi var. O alanı iyi kapattı, ileride bastı, iyi dizildi, yayıldı. Samsun da burada iyiydi. Samsun zaten bu sezon zorlandığımız en çok zorlandığımız maçlardan biriydi sanırım. Hani hakem olmasaydı maçın kaderi bambaşka olacaktı. Penaltıyı verse Samsun orada 1-1 yapsa ya maçın kaderi bambaşka. Ya şu an bambaşka şeyler konuşulacaktı. Belki Osimhen 2 gol atmamış olacaktı. İkinci gol atmamış olacaktı. Batshuayi o kadar rahat bir üçüncü gol atmayacaktı. Belki. Hani Galatasaray biraz daha belki geri yaslanmayacaktı. Çünkü 1-0'dan sonra Galatasaray ikinci golü atana kadar geri yaslandı. Samsun'dan gol yiyene kadar. Maçı kompakt şekilde Atletico Madrid gibi orada soğuttu. Bitirdi. Ama arenada bitirdi. Niye bitirdi? Yorgun. Tottenham maçından gelindi falan filan. Yani tamam, yapılabilir, sakatlık riskleri çok takımda. Ama bir hafta önce maç oynamadın. Artı milli takım arasına giriyorsun. Hani orada biraz daha vitesi arttırabilirdik. Zaten 75 dakika, ilk 20 dakika vites arttı. 25 dakika sonra bir vites düştü. Sonra 75'e kadar bir vites daha arttırdık gol yedikten sonra. Hani 75'ten sonra maç bitsin dedik yani. Böyle hakemin zaten verdiği, Samsun'a karşı verdiği iki penaltı da penaltı değil. Alakası yok. Sanchez'in penaltısında zaten Sanchez'e faul var.
Yani adam ayağı bacağıyla Sanchez'i zaten kilitliyor orada. Yani öyle bir şey yok. O penaltı değil. Nelson'un penaltısına gelelim. Çok verilmeyen penaltı var. Hani ona faul verilmeyen fauller bile var. Bu maçta bile var. Ya Osimhen'le Yunus'un bir pozisyonu var. İkinci yarıydı sanırım. Ya da ilk yarı sonunda. Hani Osimhen'i indiriyor. Faul yok. Yunus Zeki ile karşı karşıya geçse kaleye inecek. Tam mesafe var. Ama gidecek sonuçta. Son adam da değil ama gidecek. Önünü açıyor Zeki'yi geçtikten sonra. Zeki'nin üstünden topu havalandırmaya çalışırken Zeki indiriyor Yunus'u. Faul yok. Dönen top Galatasaray atak yedi. Mesela orada iki tane faul varken ikisine de faul. Ya bak şimdi o ikisine o penaltıyı veriyorsan diyorum. Nelson'un penaltısını veriyorsan o iki pozisyonda faul. Ya bu kadar basit. Oyunun akışını hakemlerin bu kadar etkilememesi gerekiyor. Ya bu kadar olmaması lazım. 45. dakika galiba o yapılan faul. Yani değişik değişik olaylar. Bu da tabii ki de medyaya yansıyor. Medyada hani Galatasaray yapı var. Kollanıyor. İlk yarı Samsun'un penaltısı verilmedi. Ver abi. Ver yani. Hakemleri koruyalım. Sonuna kadar arkalarında duralım. TFF öyle. Burası böyle. Ne olacak yani? Hakem vermiyor. Hakemi mi satın aldık? Hiç sanmıyorum. Galatasaray Samsun penaltısı verilmedi. Samsun penaltısını vermedi. İlk yarı gitti soyunma odasına Halil Umut Meler. Açtı. Gösterdiler. Bak dediler bizim Samsun penaltısı verilmedi. Sonra gitti iki tane penaltı mı çaldı yalandan Samsun'a? Ya böyle mi yürüyecek? Var niye var o zaman? Yani var var mı acaba? Var nerede? Var niye girmiyor abi Samsun'un penaltısında devreye? Verilmeyen penaltısında, Torreira'nın hamlesinde. Girecek. Para alıyor. Niye girmiyor yani? Girsin. Girecek abi. Niye girmiyor? Sinirleniyorum yani. Burada saçma sapan işler. Fenerbahçe düşman, Galatasaray düşman, Beşiktaş düşman. Ne düşmanlık abi bu?
Böyle bir şey yok. Neyse işte Galatasaray ilk yarı iyi top oynadı. Her zaman gibi Samsun da iyi bence. Samsun iyi oynadı yani Emre Kılınç, Okan Konuç. Neydi o bizim eski kaleci? Samsun'un şimdiki kalecisi. Abi hiç de öyle absürt bir hareket de yapmadılar. Köpek gibi çıktılar oynadılar. Zaten Okan bu haftanın en çok top kurtaran adamı olmuş. İkinci yarı Jakobs çıktı. Jakobs çıktıktan sonra Nelson girdi. Nelson'la normal bir üçlüye dönüldü. Artık Torreira, Sara iki stoperin ortasına girmedi. Hani iki stoper değil aslında. Üç stoper ama Jakobs çizgiye iniyor. İki stopere düşüyoruz. Barış ileri çıkıyor. Torreira girince Torreira stoper. Orta stoperde kalıyor. Ne oldu ikinci yarı? Bunun tam tersi. Normal Nelson'u koyduk ortaya. Abdülkerim, Sanchez. Üçlüğümüzü yaptık. Barış, Yunus, Torreira, Sara, Mertens, Szalai, Osimhen. Yani normal bir üçlüye döndük. Aslında normal bir üçlüye döndükten sonra oyunun daha çok ileri atması gerekirken Galatasaray oyunu geri gitti. Neden? Abdülkerim, Nelson, Sanchez hiçbir zaman üçlü oynamadı. Böyle olunca Galatasaray'ın oyunu geri düştü. Çünkü Torreira o aralara girmeye çalıştı. Sara o aralara, birden takım beşliye dönmüş oldu aslında. Zaten beşli gibiydi. Ama öyle olunca bekler tamamen geri yapıştı. Kanatlar beke yapıştı. Bir beşli savunma gibi oynamaya başladık. Ya tabii hücum yaparken de bu şekilde Galatasaray zorlandı. Yani ben öyle düşünüyorum. Yani çünkü bozulmalar oldu orada. Üçgenler kayboldu. Sara aslında etkisizdi. Sara çok etkiliydi diyemeyiz burada. Ama Sara'nın ölüsü bile takımı ileri taşıdı mı? Taşıdı. İkinci yarı sadece Nelson'a mı bağlarım? Şöyle bir daha bir düşüneyim. Nelson'a bağlayamam desem yalan olur. Hani orada Kaan'lı daha iyi bir Galatasaray üçlüde. Kaan zaten alışık. Nelson hiç alışık değil. Nelson direkt ortada kalınca mesela Nelson'u sağ stopere atsak nasıl olurdu? O zaman da adam kaçırıyor. Nelson'u burada, Nelson üçlü de hiç olacak gibi değil. Yani Nelson'u nasıl kullanırım ben orada? Kesici olarak. Hani iki stoperi geride bırakıp Nelson'u önlerine alıp orada stoper rakip santraforu kucağına alıp ileri çıkaracak.
Oynatmayacak orada. Orada birebir markajını yapacak Nelson. Nelson görev adamı. Nelson'a vereceksin göreve. Diyeceksin ki sen bu adamı tut abi bugün. Bu adam koşmayacak. Nelson bunu yapar. Nelson yapar bunu. Mesela bir tane pozisyon yakaladım. Maçı izlerken yakalayamadım bunu. Büyük ihtimal çoğu kişi bu pozisyonu yakalayamadı. 58. dakika. Yunus'un Barış'la beraber getirdiği bir top var. Yunus Barış'a atmıyor. Belki Barış'a atsa gol olacak. Yunus sağa atıyor. Sağdan da orta geliyor. Barış kafayı vuruyor topa. Ama Barış topa kafayı vurduğu an Barış'a Zeki'den orada müdahale var. Net penaltı. Bak şimdi. Sen Sanchez'in yaptığı hamleye olmayan penaltıyı veriyorsan Barış kafayı vururken Zeki'nin Barış'a vurduğu pozisyona da penaltı vereceksin. Penaltı. Ben bunu tartışmam. Net penaltı. Aynı Fener Kadıköy'de oynadığımız maçta Yunus Çağlar'ı geçiyor. Daha sonrasında Yunus topa vuruyor ama Yunus'a bir hamle var. Verilmeyen bir penaltı. Aynı pozisyon. Açın bakın. Aynı pozisyon. Hiçbir farkı yok. Hani bu kurallar mı değişiyor? Ben geri kalıyorum herhalde. Ben anlamakta güçlük çekiyorum. Birisi çıksın abi. TFF kim çıkıyorsa çıksın. Tüm Türkiye'ye kuralları anlatsınlar. Bak hakemleri anlatıyorlar seminerde. Hakemler eğitimli. Bütün kuralları bilmek zorundalar zaten. O kokart, FIFA kokart falan. Bilmek zorunda. Tamam abi sen ülkeye anlat. O zaman bilmem ne kitapçığının bilmem ne maddesi 100. 100 bininci maddesine dayanarak. Anlat abi, çık, çık ülkeye anlat. Bütün tartışmaları yok et. Yayınla. Herkese yolla. Televizyonlara, herkes sayfalarca o maddelere söylesin. Ney penaltı ney değil. Hadi. Hadi. Mesela bir pozisyonda 62. 62. dakika. Barış'la Zeki yine. Barış bu arada sola geçince daha etkili oldu. Sağ tarafta biraz sıkıntı çekti orada. 62. dakika. Barış'la Zeki yine beraberler. Hava topuna çıkıyorlar. Hatta VAR kontrol etti. Sonra hakem gitmedi.
VAR çağırmadı. Abi basıyor Barış'a. Hava topundayken. Sen şimdi ne bak, sıra sıra gitmeye çalışıyorum. Pozisyon pozisyon, dakika dakika. Abi sen şimdi ama tutuyorsun beni. Sen Nelson'un yaptığı hamleye penaltıyı veriyorsan Barış'a yapılan müdahale de penaltı. Hadi. Neden değil? Hani maç sonu teknik direktörler, oyuncular maç önü, maç sonu çıkıyor konuşuyor. Abi hakemler de çıksın konuşsun ya. Bir gün sonra konuşsun hadi bir gün. Hemen de değil. Bak bir gün sonra konuşsun, ben razıyım. Bence tüm ülke razı. Açıklasın ya hakem, desin ki ben şu yüzden vermedim. Ben tatmin olurum olmam, tamam bana kalmış. Bana desin ki Barış'a yapılan hava topu mücadelesinde yapılan basma faul değil. Ama Nelson'unki faul. Tam bana bunu açıklasın. Ya ben ikna ol, et beni ikna ya. Tüm ülkeyi et ikna ya. Bu kadar olmaz be. Ya zaten ilk yarı sen Samsun'a vermemişsin penaltıyı. Sen zaten Galatasaray'ı orada yaktın. Malzeme verdin herkese. Zaten yaktın. Sonra da Galatasaray'ın iki penaltısını vermedin. Gittin. Olmayan iki penaltıyı Samsun'a verdin. Yapacak bir şey yok. Zaten 75'ten sonra yapılan değişik Barış Marış çıktı. Berkan sol beke falan geçince zaten takım orada skoru korumaya gitti. Sonra Batshuayi gitti. Golü attı. Bak Batshuayi'nin golü de faul olabilir. Ya bence değil. Hani o abi şu omuz omuzayı omuz omuza faul olmaması lazım. Adam çarpışır böyle hareket mareket yap. Yani beden ya. Adam elini açıp bitmiyor burada. Mesela atlanan bir şey daha var. Onunla da bitireceğim. Maçın son dakikası bitti maç. Bitmeden 10 saniye önce. Batshuayi, Ziyech. İkisi ileride basarken. Abi penaltı, el var. Samsun Spor'un oyuncunun eli var. Penaltı. Sonra maçı bitirdim. VAR devreye falan girmedi. Penaltı. Hadi.
Ben bu yaşıma kadar şunu öğrendim. Herkes işine geldiği gibi konuşuyor. Tamam mı? Herkes işine geldiğini görüyor. Herkes işine geldiği gibi konuşuyor. Abi vereceksin. Samsun'un penaltısını vereceksin. Samsun olmayan iki penaltısını da verme. Olanı vermiyorsun, olmayanı veriyorsun. Galatasaray oyun olarak 75'ten sonra verirdi maçı. Ama sen ilk yarı vermedin. Galatasaray'ın en dominant olduğu, en baskılı oynadığı zamanda Samsun'a zaten vermedin penaltıya. Ver. Ya maçın kaderi orada 20. dakika. 20 kaç, 22. dakika falan. Maçın kaderi o. Bambaşka bir maç olacak. Belki 1-1 bitecek. O penaltıyı vermedikten sonra hakem bitti. Oyun bitti. Ya genel olarak Galatasaray iyiydi. Okan zaten her zaman iyi. İyi hazırlıyor takımı. Yardımcılarıyla beraber. Zaten Galatasaray'ın başına gidenin başka çaresi yok. Mecburi hazırlayacak. Başarıya açız da diyemem. Tokuz ama açız da. Her zaman daha iyisini isteyen bir taraftar grubuyuz. Galatasaraylıyım zaten, anlamışsınızdır. Ama tarafsız bakmaya çalışıyorum olaylara. Ya tarafsız baktığımda hak geçmemesi lazım yani. Tamam, herkes de oluyor hakem hatası. Bir tek Galatasaray'da olmuyor. Samsun'a verilmeyen penaltı tamam. Bir tek Galatasaray'da mı var? Yok. Yapacak da bir şey yok. <clears throat> Fener ve Beşiktaş maçlarını da yorumlamamı isterseniz, Galatasaray'ı da yorumlamamı isterseniz abone olmanızı ve yorumları yazmanızı, videoları beğenmenizi istiyorum. Sizden gelen bir tepki olsun ki biz de etki edelim. İzlediyseniz teşekkürler. Hoşça kalın.